Ah, hiç, hiç iyi değil. Tutun!
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Buradan yap. Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum. Hadi siktir. Geliyorlar. Onları daha küçük. Çıkart bunlara.
Aldım.
Hey göt herifler. Bak onu da söyleyeyim. Kendi hazinesine konuşuyor. Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
Niye atladı?
Hadi yürü bakalım.
Ah, büyük gemi, büyük gemi. Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. Üstüne gitmelerine izin verme. Nathan! Hey!
İyiyim. İyiyim.
Lan motor gitmiş.
Ne?
Ben tamir ederim. Bunu yeter.
Kahretsin. Hadi uçur şunları.
Envanter.
Ha siktir.
<laughs> Al sana karma.
Ya, gelen var. Sen motor.
İşte oldu.
Çalışıyor mu?
Evet hadi gidelim artık. Doğruca adaya sür. Evet, kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum. Kurtul şunlardan.
Elimden geleni yapıyorum. Nathan çabuk.
Sıkı tutun.
Sağdalar. Dikkat dikkat.
Ah, siktir.
Nathan!
Nathan. Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemek...
Gördüm seni. Çevresinden yukarıya. Wow. Pekala. Sessizce ve çaktırmadan. Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Ketrin.
Hey, bu benim dosyam.
Rahibe Catherine!
Ay aksi.
Ah, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısınız?
Geliyorum peder.
Çok az kaldı. Sam?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın.
Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Hı hı. Çok güzel atlayış.
Hadi. Hadi. Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah. <laughs>
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasından.
Evet. Onları hatırladım. Peder Dafi ne alem?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Suçluluk hissetmek istemiyorum. Bu tarafa. Evet, gitgide yaklaşıyoruz. Kolay oldu. Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız. Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Oh, oh.
Hadi Nathan. Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Tuttum. İşte. Abartmaya gerek yokmuş.
Evet. Hiç yokmuş.
Yanımdan uzaklaşma. Havalı ama ha?
Evet. Ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Hey, bir atlayış geliyor.
Tamam.
Tamam. Tam ortasından. Yavaşça ve dikkatlice.
Yavaş ve dikkat.
Aman be. Bu günah mıydı? Bence günahtı. Bak ne güzel gidiyorsun. Hazır mısın Tarzan?
Evet.
Buyur öyleyse. Aman tanrım Nathan! Hey, çan kulesinden hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Pekala, hemen köşeye dön. Güzel manzara ha?
Evet. <laughs> Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Az çok diyelim. Burada bekle ve beni izle. Oh, oh, oh. Ha! Sıra sende.
Pekala. Yapabilirsin. Yapabilirsin Nate.
Tamam, başla hadi.
Çok fazla düşünme.
Lanet olsun! Ah!
Tuttum. Hadi. Hadi.
Başardım.
Evet. Başardın tabii. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım. Oh! <laughs> Tamamdır.
Tamam. Önden buyur. Şimdi de aşağı.
Ah.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah. Pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, 250 cc'lik mi aldın?
<laughs> 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs>
Bundan daha iyisini yapmalısın ahbap.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
Esto va a ser divertido.
¡Gustavo! ¡Mata a este gringo!
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh? ¿Te gusta esto? ¿Eh? A ver cómo te sales de esta, cara. ¿Qué tal esto? ¡Agárrenmelo!
Peki bu nasıl ama?
¡Lucha como un hombre!
Pekala. Bunu sen istedin.
¡Toma esto, pendejo!
Derrota a ese gringo, amigo. Hadi.
Esto es por meterte con nosotros. Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
¡Derríbalo!
Hadi amigo. Te voy a matar, come mierda.
Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Çekilsene be!
¡Ya basta!
Gustavo!
Ne oluyor salaklar?
Ne oluyor be?
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha, öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey, bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! Carlayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım. Gracias.
Kalk hadi.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah, hey, hey. Tamam, sakin ol. Ah. Tamam, sakin ol.
Es por tu culpa, pendejo.
Hey, duş alma şansım var mı?
Hayati.
¿Oíste sobre la reserva que encontraron en la celda de Molina?
Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da.
Hey sersem. Yukarı çık hadi. Yanımda bir mahkum var. Hadi kapıyı aç.
Dejaron a Molina tranquilo una semana.
¿Una semana?
Hey, seni görmek güzel.
Son tipos generosos.
Uf, aydınlık. Ha, ve nemli de.
Panama'ya hoş geldin.
Hey, gringo. Di lo que hiciste a Gustavo.
Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré cuando regrese.
¡Hey, Vargas! Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos de él.
Çekil. Yürü. Çekilin sersemler.
Ey, ey, tranquilízate.
Hayranların var gibi görünüyor.
Evet, bana bayılıyorlar.
Hadi kapıyı aç.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Bu bir sürpriz.
<laughs> Diviértete.
Ha, ben de biraz İspanyolca konuşurum. <laughs> Bekle, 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 ne dedin?
Çok yakında öğreneceksin.
Te lo advertí, pero no escuchaste.
¿Qué está mirando?
Hayır amigo, hayır.
Bunu ben hallederim.
Bien.
Beni nereye götürüyorsun ki?
Görürsün. Önden buyur.
Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama.
Sola dön.
Tamam, dönüyorum.
Buradan.
Buradan mı?
İşte geldik.
Pekala. Tamam, şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
<laughs> Hadi ama Vargas, anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si. Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu.
Ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az 400 milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Gunsway.
Evet. Evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin?
Hı. İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa işte. Umarım Umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Ne? Ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Tanrım, o bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz